Hayırlı günler baba. Aa, ne o? Vitrine asmak için ayın en çok satan emlakları listesini mi hazırlıyorsun yoksa? <laughs>
Yok be oğlum, bir şey sattığımız yok ki. Hani ileride çıkmamız icap eder, kapıyı asarız diye şimdiden bir şeyler yazıyoruz işte.
Kolay gelsin Zekeriya amca. İşler kesat gidiyor diye üzülme sen. Benim bebek yüzüm uğurludur. Şimdi ben buraya geldim ya. Bak gör işlerin nasıl açılacak. Is, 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 is.
Al şu küllüğü de içine tükür. 2 dakikada bataklığa çevirirsin sen şimdi burayı.
Ya Bebeto, geç otur şuraya ya. Hadi koçum hadi. Bana bak, çay söyleyeyim mi sana? Çay ister misin ha?
Yok almayayım. Yük olmayayım şimdi Zekeriya amcama. Is.
Evladım, sana niye bebek surat diyorlar ha? Maşallah kıl yumağına düşmüş sakız gibi bilumum kıl çeşidi suratında toplanmış.
Niye kırıcı konuşuyorsun ki Zekeriya amca? Bak ben sana Zekeriya amca diyorum mesela. Halbuki suratındaki cırmık izine bakarsak yaralı yüz filan demem lazım. Is.